Erdinç, Yeşim ve e, Seyhan Çelebi.
Raşit'e geldi ya.
Harikasınız. Raşit abi. Vay be abi. Nesim abi, Berin abla, e, Kardelen, e, Serpil Özer, e, Asena, Tuğba abla ve...
Berin abla.
Ha? Bakamazsın. Sana izin verdiğini zannetmiyorum. Bakamazsın gerçekten.
Nereden biliyorsun ya? Gösterir misin bana kardeleni?
Cem'e bak, görüyor musun Cem'i?
Evet ya.
Süper Cem.
Kardelen hangisi?
Bu. Herhalde.
Tanışmadın mı?
Yok. Canını yerim, hedef sensin, hedefe kilitlendik. Serpil Özer. Çok güzel değil mi ya?
Evet, zarflar harikaymış.
Harika. Sevgili Ütopyalılar, Cem Özer. Kardeşim benim be. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Başka ne hediye gelmiş? Cem vardı ya burada. Fotoğraflar. Ee, Berin abla, Yeşim, Asena ve Tuba abla.
Berin abla.
Harikasınız. Sizi böyle bir arada görmek inanın beni çok mutlu ediyor.
Hasan Hoca.
Asena ve Cem harika. Çok teşekkürler. Büyük beyinler fikirleri, orta beyinler olayları, küçük beyinler ise kişileri konuşur. Berin abla ve Serpil abla. Onlar gibi ileriye takar, yoluma bakarım.
<laughs>
Raşit Başkan. Saygılar, sevgiler abicim. Ve Nesim abi. Hepsinin arkasında bir şey yazıyor. Çok güzel.
Not var.
Aynen. Hemen devam ediyoruz abicim. Burada Asena'nın yazmış olduğu ayrıca bir not var. Harika.
Bana da Seko Caps'ten bir torba kıyafet geldi. Allah razı olsun. Gerçekten
İlayda Abaroğlu. Hatay Antakya'dan.
Hatay Antakya'dan.
Twitter'da Sinan'ın delisi. Seni anlatmak vardı. Şimdi ama çok klasik durdu. Harikasınız. Çok teşekkürler.
Çok güzelmiş. Güle güle kullan Bahadır.
Çok sağ olun. İyi ki varsınız. İnanın beni çok mutlu ettiniz. Çok sağ olun. Böyle dursun. Güzel güzel görünsün birazdan. İçeri götüreceğim. on numara.
Bunu burada unut. Aa, bu patlamış.
Harika.
Tüh.
İnanın beni çok mutlu ettiniz.
Jel torbam patlamış ya.
Ha.
Ha, maalesef. Bir tane ısmarlarız.
Harika ya. Süper. Çok teşekkürler hediyeler için. Allah ne muradınız varsa nasip etsin. Hiç gerek yok. İnanın siz bunları gönderdikçe biz çok ama çok böyle sizlere yük olduğumuzu... Evet, ana haber